Kendimizi iyileştirmek için şükretmemiz gerektiğini söylesem ne dersiniz? Biliyorum, şükür bazen kulağa sadece pozitif düşünme çabası gibi geliyor ama aslında çok daha bedensel bir şey. Düşününce gün içinde zihnimiz hep bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Yetişemedim, eksik kaldı, herkes ilerliyor. Bu düşünceler fark etmeden vücudumuzu kasıyor, nefesimizi daraltıyor. Sonra bir anda çok küçük bir şey görüyoruz. Bir canlıyla temasımız, biriyle göz göze gelişimiz ve şu an iyiyim diyoruz. İşte şükür tam o an başlıyor. O an sinir sistemimiz biraz gevşiyor. Zihnimiz tehdit yerine güveni seçiyor. Ve bu küçük şükür anları içimizdeki sürekli koşturan çocuğu bile durdurup bir nefes al diyebiliyor. İşte bu yüzden şükür güzel düşünme çabamız değil. Kendimizi sarma, toparlama hali, yani tam anlamıyla bir öz bakım davranışımız. Kısacık bir an bile olsa içimizden şükür geçiyorsa inanın iyileşme çoktan başlamıştır.